Seni.
Bir kadını ağlatmak. Bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında. Kadınlar her şeye ağlayabilir. Bir filme, bir şarkıya, bir yazıya. En az erkekler kadar yani. Ama bir kadını yürekten ağlatmak zordur. Eğer bir kadın yürekten ağlıyorsa, ağlatan erkek onun yüreğine ulaşmış demektir. Ama bilir misiniz? Ağlamak kadınları olgunlaştırır. Her damla daha çok kadın yapar kadınları. Her damla bir derstir çünkü. Bazen kadınlar ağladığında çoğu insan ağlama, niye ağlıyorsun ki? Değmez onun için derler. Bilmediklerindendir böyle demeleri. Çünkü yürekleri acıyan kadınlar ağlamazlarsa ölürler. Çok ağlayan kadınlar birçok şeyden vazgeçen kadınlardır aslında. Her damla olgunlaştırır kadınları. Evet ama olgunlaştıkça o safça inandıkları aşk gerçeği onların gözünde küçülür. Küçüldükçe değerini yitirir ve işte o zaman kendilerine sarılıp yeni bir kadın yaratırlar kendilerinden. Güçlü, yenilmez, mağrur ve aşka inanmayan. Çok ağlayan kadınlar eninde sonunda kendilerine sarılırlar çünkü.